Başta Karadeniz bölgesi olmak üzere yurt genelinde kahverengi kokarca böceği ile mücadele bütün hızıyla sürüyor. Mücadeleyi yakından takip eden Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, çalışmalarla ilgili son verileri sosyal medya hesaplarından paylaştı. Buna göre 631 noktada 1231 personelle 1 milyondan fazla hane ilaçlandı. Biyolojik mücadele kapsamında 83 bin feromon tuzağı dağıtımı yapıldı ve 1 milyondan fazla samuray arısı salındı. Paylaşımda kimyasal ve biyolojik mücadelenin yanı sıra eğitim çalışmalarının da sürdüğü ifade edildi. Bakan Yumaklı eğitimlere 72 bin vatandaşın katıldığını duyurdu. Yumaklı mücadeleyi sürdürmeye kararlı olduklarını belirterek doğayı koruyarak üreticimizin yanında olmaya devam edeceğiz dedi.